Ben Vehbi Koç'un torunu, Rahmi Koç'un oğlu, Koç'un veliahtı. Sana gidip de Darmstadt'tan Serdar almak yakışmaz. Fenerbahçe'ye geçmişine bak neler geldi. Ortega'lar, Alex'ler, Wayne Onut'lar. Anelka geldi, Anelka Daum'un sayesinde kulübede oturdu be. Kulübede oturdu. Biz böyle böyle oyuncular getirdik. Adam gitti buradan sonra İngiltere'de neler yaptı. Ha, diğerleri Roberto Carlos şampiyon oldu. 100 bin kişi elini sallayarak Carlos Carlos diyerken sabah uçakla özel Murat Özaydınlı, Ali Yıldırım, Nihat Özdemir, bizim arkadaşlar hepsi, kimler vardı yanında başka? Aldı geldiler Türkiye'ye. Antrenörleri getiriyorsun, antrenöre şey veriyorsun. Koko'ya 1,5 milyon euro tazminat veriyorsun. Gönderiyorsun, tazminat veriyorsun. Maaş veriyorsun. Kaça geldi? 10 milyonu getirsen daha iyiydi. Yanlış transferler, yanlış çalışmalar. Ya 52 tane oyuncu alacaksınız, 10 tane oyuncu alsaydınız, Aykut'u tutsaydınız, Hasan'ı tutsaydınız, bu kadar değerli insanları tutsaydınız, tecrübe de kazanmışlar. Devam eden şey yok. Ama içine Aziz Yıldırım kaçmış. Yani ille yarışacak böyle. Ya benimle yarışamazsın kardeşim. Ben sokakta büyüdüm. Hiçbir pazarlığı yapmadık, hiçbir şeyin içinde olmadık. Tam bugüne kadar geldik. Önemli değil. Yatarız, o da önemli değil. Evet, onu biliyorsunuz. Baştan beri söylüyorum. Benim sizden ricam, bizden sonra da gelen yönetim kim olursa olsun onlarla beraber. 2012'de Aziz Yıldırım Metris hapishanesinde yatarken Fenerbahçe yönetiminde bu insanların çoğuyla beraber burada değil miydiniz? Ben şampiyonluğu kaybettik, sorumlusu benim. Ben hapisteyim ama sen burada değil miydin bunlarla beraber? Niye önlemediniz? Galatasaray burada kupayı kaldırdınız, ben kaldırmadım. Ben burada olsaydım kaldıramazdım.
Kaçamazsın dertten kederden, uyuyamazsın. Bittim gururdan, bu sevdadan, ne hale geldim anlayamazsın.
Büyük Fenerbahçe'nin yürekli büyük taraftarı. Bu mutlu günde tüm Fenerbahçelilerin şampiyonluğu yürekten kutluyorum. Terbiyesizlik etmeyin. Terbiyesizlik etmeyin. Bugün burada Fenerbahçe şampiyonluğunu kutluyor. Bir şahıs üzerinden değil, bu kadar insanın emeğini kutluyor. Sizi bir daha bu stada sokmam. Terbiyesizler. Ahlaksızlar. Paralı köpekler. Bu kadar ağır hakaret ediyorum. Yeter artık. Alex'i ben aldım. Bu kulübe faydası olacak diye. Sizler yuvaladınız. Ben yine tuttum bu kulübe faydası olacak diye. Ama Fenerbahçe'ye faydası olmayacağı için gönderdim. Bu çocukların emeğine haksızlık etmeyin. Terbiyesizlik etmeyin. Ayıp. Ayıp denen bir şey var. Bu akşam burada Fenerbahçe
3 Temmuz'dan bugüne yaşadıklarının hesaplaşmasını yapıyor. Sizin gibi Karabük maçından sonra geçen sene şike şike diye bağırmıyor. Sizler Fenerbahçeli değilsiniz. Bir daha bu tribünlere giremeyeceksiniz. Herkesin önünde söz veriyorum. Ahlaksızlar. Tüm annelerin ve kadınlarımızla anneler gününü kutluyorum. Bu şampiyonlukta en büyük pay siz eşsiz ve yıkılmaz Fenerbahçe taraftarlarındır. Siz bu şampiyonluğu futbolcularımız gibi, Fenerbahçe emekçileri gibi 3 Temmuzlardan, Çağlayanlardan, meclislerden söke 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 koparıp bugün buraya getirdiniz. Siz her türlü baskı ve kumpasa karşı asla korkmadınız ve yıkılmadınız. Ve siz Fenerbahçe'nin bir damla alın teri için tarih yazmadınız. Yazılan tarihi değiştirdiniz.